Fazlurrahman, Kur'an tarafından yasaklanan ribanın yalnızca cahiliye ribası, yani Kur'an'da e, ed, af'i, müdaafe olarak ifade edilen ve vadeyi uzatmaya karşılık alınan fahiş faiz olduğunu ifade etmektedir. Ona göre ribanın her türlüsünün kaldırılmış olması ile yalnızca bu tür ribanın yasaklanmış olması çelişmez. Çünkü her faiz sermayenin kat kat artırılması demek değildir. Fazlurrahman bunu diyor ki, Fazlurrahman bu diyor cahiliye dönemindeki riba ile alakalı. Cahiliye dönemindeki ribadan kastı şu. Birisi geldi, Gürkan geldi, benden yüz lira borç aldı. Kaç ay sonra ödeyeceksin Gürkan? Gürkan dedi ki beş ay sonra ödeyeceğim. beş ay sonra yüzde ondan yüzde elli, Gürkan beş ay sonra ben senden yüz lira karşılığında yüz elli lira alırım. Anlaştık mı? Anlaştık. Gürkan beş ay sonra geldi, parayı ödeyemedi. Parayı ödeyemeyince ben Gürkan'a dedim ki Gürkan ben senden yüz elli lira alacaktım ama şimdi her ay için ben yüzde on al dedim yüz liraya. Şimdi yüz elli lira için her ay ben senden yüzde yirmi alacağım. Yani her ay sen bana otuz lira ödeyeceksin artık. Aylık faiz dedim Gürkan'a. Gürkan bir daha ay geldi. Gürkan'ın o ay faizi yüz seksen lira oldu. Bir dahaki aya geldi. Gürkan'a dedim ki ben yüzde otuz arttırsam üç, sekiz, yirmi dört, elli dört lira ödemen lazım. yüz seksen oldu iki yüz yirmi dört, otuz dört. Gürkan'a dedim ki iki yüz otuz dört ödemeyeceksin. Ya Gürkan'a dedim ki iki yüz elli lira ödeyeceksin. Kat kat katmerlenmiş riba. Şimdi burada Fazlurrahman'ın dediği riba bu. Diyor ki kat kat artırılmış. Ayet-i kerimede öyle geçiyor. Kat kat artırılmazsa o zaman fa, e, e, ne o? Riba olmamış oluyor. Kat kat artırılırsa riba oluyor. Canım kardeşim, öyle de olsa riba, böyle de olsa riba. Hepsi de haram. Ama Fazlurrahman diyor ki öyle değil. Böylece kimi koruyor biliyor musunuz? Bankaları koruyor.